Merhaba arkadaşlar, ben Melih Nubayoğlu, Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi İnşaat Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerle Fikri Sinai ve Mülkiyet Hakları dersimizin Edebiyat ve Sanat Eserleri adlı konusundan bahsedeceğiz. Edebiyat ve sanat eserleri nedir? 5 Aralık 1951 tarihli ve 5846 sayılı Fikir ve Sanat Eseri Kanunu'nda tanımları şöyledir. Eser, sahibinin hususiyetini taşıyan ve ilim ve edebiyat, musiki, güzel sanatlar veya sinema eserleri olarak sayılan her nevi fikir ve sanat mahsulleridir. Eser sahibi, eseri meydana getiren kişidir. İşlenme eser, diğer bir eserden istifade, suretiyle vücuda getirilip de bu esere nispetle müstakil olmayan ve işleyişinin hususiyetini taşıyan fikir ve sanat ürünleridir. Derleme eser, özgün eser üzerindeki haklar saklı kalmak kaydıyla ansiklopediler ve antolojiler gibi muhtevası seçme ve düzenlemelerden oluşan ve bir düşünce yaratıcılığı sonucu olan eserlerdir. Tespit, seslerin veya ses temsillerinin veya ses ve görüntülerin anlaşılabilecek, çoğaltılabilecek veya iletilebilecek şekilde bir araca kaydedilmesi işlemidir. Fonogram, sinema eseri gibi görsel, işitsel değerler içindeki ses tespitleri hariç olmak üzere bir icrada yer alan seslerin veya diğer seslerin veya ses temsillerinin tespit edildiği ses taşıyıcısı fiziksel ortamıdır. Bilgisayar programı, bir bilgisayar sisteminin özel bir işlem veya görev yapmasını sağlayacak bir şekilde düzene konulmuş bilgisayar emir dizgesini ve bu emir dizgesinin oluşum ve gelişimini sağlayacak hazırlık çalışmalarıdır. Arayüz, bilgisayarın donanım ve yazılım unsurları arasında karşılıklı etkilenme ve bağlantıyı oluşturan programların bölümleridir. Ara işlerlik, bilgisayar program bölümlerinin fonksiyonel olarak birlikte çalışması ve karşılıklı etkilenmesi ve alışverişi yapılan bilginin karşılıklı kullanım yeteneğini kapsar. Yeni bir buluşa göre üretilerek pazara sunulacak bir ürün, özgün bir tasarımı ve ayırt edici bir işareti içerebilir. Bu ürünün kullanım kılavuzu, garanti belgesi, bakım ve onarım adresleri, reklam metinleri ve sloganları gibi gereklerin bir başka işletme tarafından üretilen ürünlerin gereklerinden farklı olması ve birer eser niteliğinde olan bu gereklerin de özgün olmaları zorunludur. Bir eserin sahibi, onu meydana getiren kişidir. Bir işlenmenin ve derlemenin sahibi, asıl eser sahibinin hakları saklı kalmak koşuluyla onu işleyendir. Sinema eserlerinde yönetmen, özgün, müzik bestecisi, senaryo yazarı ve diyalog yazarı eserin birlikte sahibidir. Canlandırma tekniğiyle yapılmış sinema eserlerinde animatör de eserin birlikte sahipleri arasındadır. Henüz topluma sunulmamış bir eserden yararlanma hakkı yalnız eser sahibine aittir. Fikir ve sanat eserlerinde manevi haklar. Yalnız gerçek hak sahibi tarafından kullanılabilen hak türü manevi hak olarak adlandırılır. Fikir ve sanat eserleri kanununda manevi haklar nedir? Topluma sunma hakkı, adının belirtilmesini istemek hakkı, eserde değişiklik yapılmasını yasaklamak hakkı, eser sahibinin zilliyet ve malike karşı hakları olarak tanımlanmaktadır. Manevi haklar devir edilemez.
Fikir ve sanat eserlerinde ekonomik haklar. 5846 sayılı Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'nda belirlenen ekonomik haklar aşağıdaki gibidir. İşleme hakkı, çoğaltmak hakkı, yaymak hakkı, temsil hakkı, işaret, ses, görüntü iletimine yarayan araçlarla kamuya iletim hakkı. Eserin korunması. Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu kapsamında korunan eserler, eserin yaratıldığı andan başlayan belgesiz bir korumadan yararlanır. Eserin herhangi bir kuruma kayıt, tescil ettirilmesine veya onaylattırılmasına gerek yoktur. Ancak eser üzerindeki hakların korunması ve özellikle hak sahipliğinin belirlenmesinde ispat kolaylığı sağlanması amacıyla bazı işlemlerin yapılması mümkündür. Bu konuda Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın bir kayıt sistemi bulunmaktadır. Başta fikir ve sanat eseri sahipleri olmak üzere pek çok kişi çalışmalarının veya fikirlerinin çalınacağından, izinsiz kullanılacağından endişe eder. Bu nedenle zaman bilgisi elde etmek için çeşitli kurumlarla onaylatmak veya kendi kendine iadeli taahhütlü olarak göndermek gibi yöntemleri kullanılır. Bu konuda bazı davalar vardır. 3 tanedir bu davalar. Hukuk davası, ceza davası, eser davası. Hukuk davası 5846 sayılı Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'nda yer alan hukuk davaları 3 çeşittir. 1. Tecavüzün giderimi davası. 2. Tecavüzün önlenmesi davası. 3. Tazminat davası. Ceza davası bir eseri, icrayı, fonogramı veya yapı hak sahibi kişilerin yazılı izni olmaksızın işleyen, temsil eden, çoğaltan, değiştiren, dağıtan, her türlü işaret, ses veya görüntü nakline yarayan araçlarla umuma ileten, yayımlayan ya da hukuka aykırı olarak işleyen veya çoğaltılan eserleri satışa arz eden, satan, kiralamak veya ödünç vermek suretiyle yayan, ticari amaçla satın alan, ithal veya ihraç eden, kişisel kullanım amacı dışında elinde bulunduran ya da depolayan kişi hakkında 1 yıldan 5 yıla kadar hapis veya adli para cezası hükmolunur. 2. Başkasına ait esere kendi eseri olarak ad koyan kişi 6 aydan 2 yıla kadar hapis veya adli para cezasıyla cezalandırılır. Bu fiilin dağıtmak veya yayımlanmak suretiyle işlenmesi halinde hapis cezasının üst sınırı 5 yıl olup adli para cezasına hükmolunamaz. 3. Bir eserden kaynak göstermeksizin iktibasta bulunan kişi 6 yıldan 2 yıla kadar hapis veya adli para cezasıyla cezalandırılır. 4. Hak sahibi kişilerin izni olmaksızın alenileşmiş ve bir eserin muhtevası hakkında kamuya açıklamada bulunan kişi 6 aya kadar hapis cezasıyla cezalandırılır. 5. Bir eserle ilgili olarak yetersiz, yanlış veya aldatıcı mahiyette kaynak gösteren kişi 6 aya kadar hapis cezası ile cezalandırılır. Bilgisayar programları nedir? Bilgi toplumunun önemli unsurlarından olan bilgisayar programları söz konusu fikir ürünlerinden eserler içinde yorumlanmaktadır. Bu açıklama bilgisayar programlarının nasıl ve hangi yasal düzenleme ile korunacağı konusunda bilgi vermektedir. Salt bilgisayar programlarının edebiyat eserleri kapsamında olduğu kabul edilmiştir. Bilgisayar programları teknik özellik içermedikleri ve sanayiye uygulanabilirlik ölçüsünü taşımadıkları gerekçesiyle buluş ve patent konusu dışında kalmıştır.
<clears throat> Eser olarak korunan bilgisayar programlarının işletme bünyesinde geliştirilmesi, sipariş yoluyla başkalarına yaptırılması veya hazır programların izin alınarak kullanılması sırasında önceden önemsenmeyen ancak sonradan çok önemli denilebilecek sorunlar ortaya çıkabilmektedir. Eser koruması, programın izinsiz çoğaltılması, yayını topluma sunulması, işlenmesi, kamu iletimi konularından münhasır bir hak sağlar. Pardon arkadaşlar. Program sahipleri programı kullanmak isteyenlere programın belirlenen sayıda kullanımı için izin verir. Bu özgün ürünün izinsiz kullanımları Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu hükmüne göre önlenebilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Haftaya görüşmek üzere.